Ulan ya, acaba ne oyun oynasam? Yok, oyun oynamıyorum, video yapsam. Video çekeyim bence de. Ama hangi oyun işte? Tabii ya. Tabii Rise of King. Pardon, o, o alakası. Hmm. Hayır dostum, hayır hayır, şimdi olmaz. Ya bir oyun, güzel bir oyun gelmesi. Biraz Roblox'a bakayım ya. Bakalım ne varmış. Böyle videolarımı, biraz oyunlarıma bakayım ya. Güzel güzel. Güzel oyunlar var ha. Buradan bir FNAF oyunu seçerim. Bir, bir de, bir de ne? Hayır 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 hayır. Şöyle biraz ne bileyim Five Nights at an yazmıyor, dur. At et koysak ne çıkabilir ki? What, what, Five Nights at Roblox. Tabii, te, tabii ki de çekmem gerekiyor. Merhaba hepinize, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Roblox oynayacağız. Roblox diye okunuyor bakın. Roblox Türkçesi, Roblox İngilizcesi diye. Şimdi e, bugün Five Nights at Roblox oynayacağız. Ben Roblox diyeceğim. Şimdi bu oyun FNAF, başka ne olacak? Şimdi oyundaki hemen mantığı anlatayım. Şimdi karakterleri de anlatacağım. Şimdi Şimdi e, birkaç beş tane falan karakterimiz var yanlış bilmiyorum, hatırlamıyorsam. Yok, altı tane miydi? Hatırlamıyorum. Şimdi bakın. Şurada bir tane Sletus. Flamingo işte. Sletus yazmışlar. Burada Noob.
Burada lan. Burada Despacito. Despacito örümceği Spider. Şerefsiz hemen vente girdi. Burada da Roblox var. Roblox işte. Şimdi şöyle Noob sol kapıdan geliyor. Sol kapıdan geldiğinde kapıyı kapatacağız. Roblox da sağ kapıdan geliyor. Sonra o da geldiğinde sağ kapıyı kapatacağız. Şimdi Despacito Spider bizim kamera yediden vente doğru giriyor. Bu kamera sekize geldiğinde şuradaki lazerleri çekmemiz gerekiyor. Kamera altıda Seletus gördüğünüz gibi bir tane sandalyede oturuyor. Bu sandalyeden kalkıyor. Fox gibi düşünün. Gitgide bize yaklaşıyor bu arada. Geldi şuraya. Gitgide bize yaklaşıyor. Şimdi bu, bu arada internete yakın olmaya çalışacağım birazcık. Şu çıktı. Şimdi geldi. Seletus böyle yavaş yavaş geliyor. Bu arada telefondaki adamla konuşuyorum. Yani ya kısaca orada Siletus'a ne yapacağımızı söylüyor. Ben ikinci gecedeyim bu arada. İlk gecede de biraz bayağı agresifler. Yani çok agresif değiller de. Siletus mesela ilk gecede yok. Şimdi daha çok kamera altıya bakmaya çalışıyorum. Ben ama bir yerden de kamera ikiye bakıyorum. Tamam, hala vent'te değilim. Vent'e girdi ama vent'te değil sonuçta. Bu arada bu videoyu büyük ihtimal Blind Friends'ten sonra izleyeceksiniz. Bir tane daha bir And Friends videosu atacağım. O videodan büyük ihtimal siz şu an sonra izliyorsunuz. Ama ben e, şu an hatta o video yükleniyor bile. Tamam. Hızlı konuşuyorum burada biraz. Niye bilmiyorum. Çünkü enerjim biraz. Bu arada şöyle yapacağım. Diğerki video, yani diğerki videoyu siz seçeceksiniz. Diğerki video yine Blind Friends mi olsun yoksa e, e, Five Nights at Roblox mu olsun? Seçin. Topluluktan bunun gönderisini yapacağım. İnternete bakalım arada. yirmi beş şarjım yirmi beş.
Tamam. Burada daha çok Roblox videosunun gelme, yani Roblox videolarının gelmesini istiyorum. Roblox işte. Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani kanal biraz çöküşlerde. Ayak sesinden bu arada. Bu arada bu oyunu ben normalde bir kere oynadım. Tamam mı? Hatta bilgisayardan oynadım bir kere. O ilk gece geçmek için de. Arkadaşlar yok lan, ben bu oyunu telefonda oynadım sadece. Bak bir kere bilgisayarda oynadım. İlk deneyişimde tabii. Arkadaşlar ilk gece geçtim bıraktım. Lan oğlum neye çarptım? Az önce üç kişi birden mi yürüdü? Ben mi yanlış gördüm? Duydum. Aga ne oldu? Tamam. Siletus kapıda. Kapa. Ha, Siletus çarpacak Foxy. Çarp. üç, iki, bir, sıfır. Gelme. Hayır, videodayım. Saat beş. Güzel, bayağı güzel. Allah'ım ya Rabbim bak. Ya nasıl internet gidebiliyor oğlum? Aga bak. Bakın size şunu diyorum. Ben bu arada birazdan videoyu durduracağım. Saat ben şu oyunu bitireyim. Şu geceyi bitireyim. Öyle geleceğim. Abi bakın size şunu demek istiyorum. İnternet gitti bu arada yine. Abi bak bu geceyi ben normalde geçecektim yine. Tamam mı? Hatta geçiyordum. Saat beşti. Allah'ın belası internet gitti yine ya. İnternet gitti ve ya nasıl ya, en son üç tık çekiyordu internet ya. Allah'ım neyse ben bitirip geliyorum geceyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü gecedeyiz. İnternetine giderse vallahi modeme kafayı vuracağım. Şimdi adamı iyi dinlememiz lazım. Night üç kötü değil. Çoğu insan bu kadar uzun sürüyor. Ne oluyor lan?
Sen özel değilsin. Şaka yapıyorum, sen özel değilsin. Bugün yeni bir animatronik var. Evet. Yeni bir animatronik. Retro Pack. Onlar retro. Buddies. O dostları. Ya onlar enerjimizi yiyor işte. Kuzen. Aga duyamıyorum. Gitti bu da. Bakalım Retro Pack ne yapacak? Retro Pack'ler şimdi oyun başladığı gibi enerjimi sömürmeye başladı bunlar. Ya büyük ihtimal sadece enerjimi yemeye odaklılar. Bu arada bizim Seletus neredeyse bak geldi. Atamadım ya. Şimdi bizim şey gitti. Kimse yok orada gerçi. Okey. Şarjım on sekiz kaldı. Ah. Okey. Tamam. Mantığı çözdük. Ünlem çıkınca sol üstte gidiyoruz, açıyoruz. Usul usul kapı. Şok veriyoruz, pardon, usul usul. Gitti bu biri. Aga. Ana. Vente girdiler.
Oğlum o ne lan? Ne say... Sapan bir şey lan o. Ayıptır söyleyeyim. Çektim. Oğlum Freddy gülüşü geldi lan. Aga Freddy, Freddy gülüşü ne? Aç şu kapıyı. Çıktı o. Ay. Ver şoku. Bak. Ben niye çıktım lan? Bu Enderman iyi ki hala gelmiyor. Adam. Bire gittim. Kontrol ediyorum ki bir daha. Dostum bugün değil. Yarın. Sonraki işimde. Tamam. Hadi ya. Bire gitti. Altı da bu hal. Sıkıntı bir şey. Çıktı ama. G G! Üçüncü gece başarımını da aldık.
Oyuncu görevi. Bu değil.
Devam ediyor. Mamma mia. Hayır ya. Şöyle olsun. Aga. Neyse. Evet bu bu gece bu bu son gece mi? Nasıl oluyor? Kamera başka. Hayır ya, oraya bu Enderman geliyormuş. Böyle bir şey olamaz dostum.
Ya iki şey demek istiyorum. Bir, bu nasıl son gece oluyor lan? Beş gece yani. Dördüncü gecede bırakıyoruz işi. Herhalde. Gitmemiş. Şerefsiz ya. Ucube. Of. Ya ses çıkarma. Has. What the f- Ses neydi lan? Aga. Sömürdüler. Dur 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 dur. Hemen toparlayacağız. Ya. Ya. Av gibi jöbler. Ben de bu gece geçecek omurga yok aga. Gitmiş o. Güzel. Ne oldu? Ekran sağa döndü bir. Hayır, hayır. Allah'ım ben bu çocuğu döveceğim. Bak. Ya. Ölmeyeyim de dur iki dakika dur. Ya bakın siz görmüyorsunuz ama arka planda ya çocuk kapının dibine kadar geliyor ya. Video bitince döveceğim bu arada. Onu belirteyim. Videoyu mu al? Ne oluyor lan?
Babaanne ne dediğini duyuyorum.
Tamam. Gelmedi lan bu buraya. Öldük. Oh hell no. Hell no. Hell no. Sol kapıdaki niye yok oldu? Hell no. Arkadaşlar bu video bitti. Vallahi Noob da geldi artık. Aa çok korktu arkadaşlar. Al. Evet şimdilik öldük. Ama diğer bölümde artık bitireceğiz. Görüşürüz. Bay bay.